Özden açık giyiniyor. Bu sefer beni de kattı olaya.
Ben hiçbir zaman Özden açık giyiniyor.
Röportajı izlersin.
Dedin. Tamam, izleriz.
Evet. Konuyla ilgili görüşlerinizi almak isterim.
Bir yorum var, okumak istiyorum onu. Aysel Kurnaz yazmış. Neler, neler oluyor TV8? Özden durmadan tarzını düzeltsin falan diyor. O herkese söylüyor ama tarz bir bütünse Özden şu anda rüküşün dibisin demiş.
Ben açıkçası onların bu tartışmasından çok sıkıldım. Yani Özden'le Maria'nın hiç gerçekten hani...
Ama şimdi sıkıldın da yani bu yarışmada oluyor biliyorsun.
Hayır, şöyle bir şekilde.
Farklı kutuplar bir araya gelmeyince bu
Yani daha böyle
Kaç hafta sürüyor?
uzuyor.
birbirlerini sevmediklerinin farkındayım ama hani bir tatlı itişme olur.
Tabii.
Çok tatsız. Ben iş biraz daha böyle enerjik olsun. Yani gerçekten hani sevimsiz bir şekilde.
Özlemciğim, kişi kendinden bilir hesabı bir yorum yapıyorsun ama yani bir Özlem Özden kolay yetişmiyor.
Yani mesela
Ben sana hiçbir zaman sempati duymadım. Ondan örnek ver. Nasıl sempatik bir tartışma yaşayabilirler?
ama mesela ama şöyle bir şey, ben eğlenceli şekilde tartışıyorum.
Ama sen o senin tarzın.
Komikli, komikli, janjanlı.
O senin hayata bakış açın ve o kadar ciddiye alışın.
Sürprizli.
Bir de şey çok kötü bir şey. Ben burada Maria'yı yalnız hissediyorum şu konuda. Bu yine bana bakıyor ya. Aa, pardon, görüşünü de kapatsın kız, sana bakmasın yani. Özden kimseye öyle bir şekilde davranamaz ve şu da var. Şimdi Özden'in arkasını Nihal dolduruyor. Ben dün izlediğimde de bunu anladım Maria'ya olan davranışlarından. Arkadaşlar, Özden'in desteklenecek bir davranışı yok. Ve yersiz Maria'nın üstüne gidiyorlar. Ben onu görüyorum. Dün Nihal Maria'yı rencide etti yine kıyafetleriyle ilgili. Kendine önce tarz yap gibi yine konuşmalarla. Şimdi Maria'ya baktığım zaman Nihal'den bana göre bir fark yok. Bana göre tarzları da aynı. Özden'in davranışlarının arkasından gitmesin bence Nihal'de.
Ya aslında
Sempatikleştirdi bize bu olaydan sonra.
Ben Maria'ya üzülmeye başladım. Kıza dönüp nasıl diyebilirsin ki sen bu yine bana bakıyor.
Ben de.
Şimdi onda öyle bir şey var Özden'de.
Psikolojiyi de bozuyor.
Yersiz bir özgüven var.
Ayşegül, bak ben şunu da çok iyi hatırlıyorum. Hani Özden'in bir sürü olumsuz davranışı var ama bir final akşamında nokta nokta çıplak kom diye bir yani hoş değil, anladın mı?
Şimdi oralara girme Özlem. Özlem yani yayında kullanılacak şey var, kullanılmayacak şey.
Hayır.
Ben senden bunları hiç beklemiyorum ama yani. Peki bir konuklarımızdan yorum alalım.
Merhabalar Öykü Hanım.
Buyurun.
Başarılarınızın devamını dilerim her şeyden önce.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Kızlarımızın hepsi çok güzel. Hepsi anne baba evladı. Allah hepsini annelerine babalarına bağışlasın her şeyden önce.
Amin.
Kimse kimseyi linç etmesin. Bazı meyveler geç olgunlaşır. Özden de olmamış daha. Yani o küçük.
Evet.
Olgunlaşacak. Yaşaya yaşaya, öğrene öğrene tecrübeler edinecek. Herkes hata yapabilir. Ve kimse hatası için linç edilmesin. Yani o da öğrenecek, büyüyecek. Mesela Ayşenur daha erken olgunlaşmış yaşına rağmen. Onu çok takdir ediyorum, çok da beğeniyorum, favorimdi.
O zaman Teşekkür ederim. O zaman boyundan büyük laf etmeyecek ya da hareket yapmayacak.
Ama öğrenecek, öğrenecek. Onlar da öğrenecekler.
İşte sorun ekranda öğreniyor olması, siz kızıyorsunuz sonra.
Sizlerin de çok hataları vardı. Hepiniz öğrendiniz ve mesela şu anda gayet hepiniz olmuş insanlarsınız.
Ama hiç bizden böyle bir şey gördünüz mü?
Hepiniz birçok, sizlerin de çok tartışmaları vardı.
Biz yani ben hala oradayım. Ben kimseye sıcak maşa fırlatamam. Gerçekten.
Ya tabii ki asla öyle onu tasvip etmiyorum.
Şimdi onu hani öğrenecek derseniz daha neyi öğrensin?
Onlar işte şimdi
Teker teker, teker teker.
Ayşegül.
sizlerden öğrenecekler. Böyle böyle sizlerin eleştirileriyle büyüklerinin eleştirileriyle öğrenecekler.
Evet, biz de aslında bunun için buradayız. Sonuçta hepimiz seyirciyiz ve nasıl göründüğünü.
Evet. Bir de ben Öykü Hanım şeye çok takılıyorum.
Buyurun.
Hani ben oynamadım da elendim. İşte onlar oynadılar da. Jüri nedir? Yani şimdi jüri oynayan insana kanıyor mu?
Konuşun.
Pardon yani. Jüri tarzda oy veriyor ve karar veriyor. Onlar bu işin kurdu. Yani oynayan insan onları mı aldatıyor? Pardon. Yani bizi aldatabilir belki.
Herkes aldı.
Ama Nurella'yı aldatabilir mi?
Ya mümkün değil.
Kemal Bey'i aldatabilir mi? Yani oynamadım da elendim.
Verilen kararlardan yola çıkarsanız tabii ki.
Ben buna çok karşıyım. Bilemiyorum. Hani belki anlatamıyorumdur duygularımı ama gerçekten ben jüriye haksızlık olduğunu düşünüyorum bu
Bakın,
Ne güzel
yorumlarda.
ben de kendimi anlatamıyorum gerçekten.
şeyler söylediniz.
Bakın
Bu böyle şeyler kullanmayın. Yani bu jüriye bir haksızlık her şeyden önce.
Kızlar kendi
Bizler olabiliriz. Gerçekten belki yanlış düşünüyor da olabilirim. Kusuruma bakmayın. Hani yanlış şeyler söylemek istemem. Sizleri çok seviyorum. Sakın beni yanlış anlamayın.
Almila'nın söylemek istediği başka bir şeydi ama.
Ayrıca yok ben sizin için konuşmuyorum.
Ben tamamen başka bir şey söylediğini düşünmüyorum.
Ya az
Birçok kişi.
Onu söylemek istedi o.
önce o
Hayır.
Hayır hayır bakın ben sizin için sizi hedef alarak konuşmuyorum.
cümleyi ben kurdum, o yüzden dedim.
Birçok kişi bu kelimeyi bu yarışma için de değil. Hani bu hayatta da böyle. Hani ben
<laughs> Konu büyüyor
Nereye döndü konu?
yani büyüyor.
giderek.
Yani bunu sizin için söylemiyorum. Bir de 14 yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ayşegül'e aşık. Onu istemeye geldim oğluma.
Aa!
<laughs> Sizi çok seviyor.
Bekarım, evlenebiliriz hemen.
Size çok selam söyledi.
Ben de
Büyümesini bekle.
Çok seviyor sizi.
ona öpüyorum.
Yayınınız için gerçekten tebrik ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını.
Sağ olun.
Ben doğru anlamış mıyım acaba?
Ben şöyle bir özetleyeyim hanımefendinin demek istediği şeyi.
Almila burada niye özetliyoruz?
Ya ben
Hayır.
Ben
anladım, ben söyleyeyim.
Hayır.
söyleyebilirim.
Söylemeye çalıştı. Kızlar da şu gitsin, Ayşe gitsin, Fatma gitsin diyorlar ya. Arkada nabza göre şerbet verilenler ismi söylenmiyor. Kimle tartışılırsa, kimle arkada kulis yapılırsa o söyleniliyor ya.
Tamam da onun isminin tarzı olmadığı için gitti.
Ben de arkada oynamadım diyor.
Anlayamadınız herhalde.
Tamam işte ben de onu söylüyorum zaten.
Aa.
Böyle bir durum Almila için olmadı.
Şimdi tarzım olmadığı için gittim değil de yani ben...
Vallahi öyle gittin Almila. Gerçekten öyle gittin.
Ya bak sana öyle gittim ama ben benden önce gidilmesi gereken insanların olduğunu düşündüğümü söylüyorum burada.
Söyle.
Düşünseydin jüri ona göre karar verirdi. Sadece bir günlük konsepte göre karar verilmiyor burada.
Almila'cığım şimdi
Tabii ki hafta içi ben sizi kabullendim. O hafta içinde düşüşümü söyledim. Ama ben o gün evet onlar açısından yanlış bir kostüm giysem de ben yine de birkaç kişiye göre daha çok emek verdiğimi, daha çok tarz olduğumu düşündüğümü
Orijinal miydin?
Galalarda.
söylüyorum burada. Galada ve ya da hafta içi.
Ama bir şey söyleyeceğim. En büyük örneğimiz maalesef Özlem ama Özlem şöyle bir şey var. Mesela Özlem'de gelişme gösterebilecek bir şey vardı ki o kadar kaldı.
Ya da çok
Demek ki sende
Gösterdi.
çıtayı yüksek tuttum ilk hafta.
yoktu ve ben bunu göremedim. Örneğin herkes bana katılmasa da o saçlarından yani. Demek ki gitmen gerekiyordu.
Nurella'nın tam da böyle bir yorumu vardı.
Ayşegül, saçlı postiş saçlarına benle konuşma Allah
Almila'cığım bak bir şey
Benim hiçbir zaman
aşkına şu anda
söyleyeceğim.
saçımda postiş yoktu.
yani.
Aa, sen hiç izlemedin herhalde yarışmayı.
Nurella'nın da tam da böyle bir yorumu vardı aslında senin ismini yazmakla ilgili. Yani bu kadar dahasını göremeyeceğimi düşünüyorum
Ben de öyle düşünüyorum.
Hı hı.
diye bir yorum vardı. Jürinin kararlarını Düşünürken aslında hatırlamıyorsunuz neler söylediklerini.
Hı hı.
Sonradan dönüp baktığınızda özellikle son hafta sen de kabul ediyorsun ki çok iyi değildin.
Hı hı. İşte ben de ona diyorum ki o son hafta başka birileri de iyi değildi. Ben de iyi değildim.
Söyle o isimleri.
Emel o hafta çok kötüydü.
Neden iyi değildi? Onu da söyle.
Hafta içi o da zaten çok yıldız alamamıştı. Yani Emel de sürekli tekrarlıyordu kendisini.
Orijinal miydi yaptığı şey?
Emel'in o gün yaptığı şey orijinal değildi. Bir kere onu sizin sezondan başka bir yarışmacı arkadaş yapmıştı.
İspanyol orijinal miydi?
Ve onun üstünde olduğunu da düşünmüyorum o performansla.
Yani benim yerime Emel mi çıkmalıydı oraya diyorsun?
Evet.
Emeksiz de evet, o gün emeksiz de kesinlikle.
Ben de Emel'in gelişme gösterebilecek açık olduğunu düşünüyorum yani.
Ben de açık
Hem
Galalarda iyi değil ama
olduğumu düşünüyorum.
tarzını değiştirebileceğini düşünüyorum.
Emel.
İşte bak sana öyle düşünemiyorum. Bu benim evde oturduğumda da yani hani sen bana tarz olarak sıkıcı geliyorsun, anladın mı? Sıkıyordu beni senin tarzın.
Peki hanımefendiye söz verelim. Buyurun.
İyi yayınlar Öykü Hanım. Ben de Almila'nın çok masum buluyorum. Yani çok masumca yorumlar yapıyor. Kendini yeteri kadar savunamadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Çok tarzı olmayanlar daha uzun süreler orada kalabiliyor ama çok çeneleriyle kalıyor.
Biraz bu yarışın içinde strateji de var.
Evet, evet.
Almila kendisi de kabul ediyor.
Çok masum böyle duruyor. Daha hani dediği gibi daha çok büyümesi mi gerekiyor bilmiyorum.
Pişmedim.
Daha ortamlarda bulunman gerekiyor herhalde.
Evet, pişmedim.